Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldın beddualarımla, huzurun kalmasın, uykularım da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanımazsan beni.
Evet arkadaşlar, bugün bu şarkıyı en baştan bakarak yapacağım. Bakmadan yapamıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin? Ya video çekiyorum ya.
Tamam çağır, ben dinliyorum. Sana güzelsin diyor. Tamam çağır, hadi dinliyorum.
Ya video boşa gitti ya.
Boşa gitmez, ben sus be.
Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldın beddualarımla, huzurun kalmasın, uykularım da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri.
Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanıma sen beni.
Evet arkadaşlar, bugün bu şarkıyı en baştan bakarak yapacağım. Bakmadan yapamıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir de hayallerim minik bir gemiye. Kaptan sana ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin? Ya video çekiyorum ya.
Tamam çağır, ben dinliyorum. Sana güzelsin diyor. Tamam çağır, hadi dinleyin.
Ya video boşa gitti ya.
Boşa gitmez, ben sus be.